Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle <clears throat> Brookhaven oynayacağız. Brookhaven videomuzda tek renk challenge olacak. Arkadaşlar şimdi karakterim gelsin. Bu ne be? Heh, tamam. Arkadaşlar şimdi videomuzda tek renk challenge yapacağız. Arkadaşlar şimdi tek renk challenge zaten ben bir kere yaptım kuzenlerimle. Şimdi bir daha yapacağım. Tek renk challenge'ımızı yaptıktan sonra başka kişilerin evlerine girip kasalarını patlatacağım. Benim rengim vardı siyah. Ben şimdi siyah rengi yapıyorum. Şimdi ben siyah rengimi yapacağım. Arkadaşlar şimdi yapalım. Arkadaşlar ben kendi telefonumdan kaydettiğim için durdurma da olmayacak. Bütün her yerini yani kayıtla izleyebileceksiniz. Arkadaşlar bu yanımdaki şeyi çıkaramadığım için. Arkadaşlar bu arada siyah oldu bile şimdiden. Şimdi başka birilerinin evine gideceğiz. Buradan evlerine ışınlanalım mı? Yok ya, arabayla gidelim. Şimdi ben buradan motor alayım. Ama tek renk dediğimiz için siyah bir araba almam gerek. O da bu olacak. Bunu kapatalım. Bunu açalım. Şimdi arkadaşlar bu arabayla evlerin oraya gideceğim. Evlerin oraya gidip evlerin kasalarını patlatacağım. Ama evleri kilitliyse <clears throat> poşet gerek. Poşetten girip çıkmak gerek. Bir de buradan şey almam gerek benim, bombayı. Bombayı da bulup alayım. Tamam. Şimdi bombayı aldık. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar biraz kasabilir. Özür diliyorum. Çünkü yani internetim biraz benim kötü. Ama yine de oynuyoruz. Neyse şimdi şu karşıdaki eve girelim. Bunun evi kilitliyse biz de bir türlü gireriz. Şimdi çıkalım. Elimize alalım şimdi bunu. Dur bekle. Kasasını ben bunun nerede olduğunu bilmiyorum ama.
İnşallah içeri sokar beni. Arkadaşlar bir videoda görmüştüm. Böyle yapa yapa içeri giriyorlardı. Ama bunun için biri gerekiyor ama benim bir de bildiğim bir taktik var arkadaşlar. Ben videomu YouTube'a da yayınlayacağım. Şimdi burada boyumuzu ayarlama yerine geliyoruz. Boyumuzu en küçüğü yapıp evin içine girebiliyoruz yani. Kitle evlerin içine girebiliyorum bununla. Bakın şimdi buradayım ya. Hop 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 hop. Bakın içerideyim. Şimdi bunun kasasını bulursam kasasını patlatacağım. Bende bomba var şu an. Kasasını bulup patlatmam gerek. Ama ev sahibi gelmeden saklanırım. Onu söyleyeyim. Kasa herhalde bu. Yok arkadaşlar, kasa bu değilmiş. Boş verelim. Şimdi kasayı arıyorum yani. Kasayı bulamazsam kötü olur. Patlatamam. Ha tamam, burada. Arkadaşlar patlatıyorum. Arkadaşlar alın hemen kaç. Hemen kaç. Kaç kaç kaç. Al kaç. Arkadaşlar yine kendi taktiğimden kaçacağım. Kaç kaç kaç. Kapı kapı aç, kapı aç, kapı aç, kapı aç. <laughs> Ya burada neden deniyorum? Çık yukarı. Yukarı çıkalım. Şimdi çıkma yerinden deneyeyim ki kasanın patlak olduğunu anlamasınlar. Ben şimdi başka bir eve gidelim. Nerede? <laughs> Polis vardı. Bizim arabamız nerede? Bizim arabamız orada. Tamam. Biz şimdi şu evi yapalım. Şu evi soyalım şimdi. Arkadaşlar benim malzemelerimin hepsi var zaten bende. O yüzden şeye gerek yok. Burada yine aynı taktiğimizi kullanarak gireceğim eve. Tamam. Şimdi arkadaşlar siyah zaten rengimizi yapmıştık. Çok kısa oldu tek rengimiz. Tek renk challenge 24 saat. Bir de bombaları da patlatıyorum yani bu da var. Yani tek renk challenge'ın arasında kasaları da patlatıyorum evin.
Patlatınca da ne bileyim hoşuma gidiyor ama yani şimdi size nasıl anlatayım? Şimdi Brookhaven'de tek renk challenge akşama kadar sürüyor. Yani Brookhaven'de 24 saat olduğunda bitiyor. Yani akşam olduğunda bitiyor bizim şeyimiz. 24 saat tek renk challenge'ımız bitiyor. Bir de arkadaşlar şimdi bu parayı kapatayım. Neyse. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şimdi Brookhaven'de tek renk challenge yapsa 24 saat yapıyor yani. Bir akşam olana kadar yapıyor. Ben hem tek renk challenge hem de bomba patlatıyorum. Yani iki şeyi bir anda yaptığım için güzel oluyor. Ben de seviyorum yani böyle yapmayı. Şimdi karşıdaki eve gideceğim. Çıkarsam bu evden. Tamam. Şu eve gideceğim. Şu gördüğünüz eve gideceğim. Şimdi arkadaşlar gidelim. Buraya da aynı şekilde gireceğim. Tamam. Şimdi buradan gizli yerine gitsem buradan bunun. Buradan oha, gizli yere geldi. Tamam. Arkadaşlar şimdi kasaya bulacağım ama şunların arkasına falan bakıyorum. Burada yok. Arkadaşlar ben bu evin kasasını daha yeni hatırladım. Buralarda değil, üst kattaydı. Ama inşallah beni evin sahibi görmez. Araba çünkü dışarıda. Üst katta olabilir yani evin sahibi. Yakına Allah vallahi billahi bizi öldürüyordu. Saklan. <laughs> Arkadaşlar beni öldürmeye çalışacak. Arkadaşlar kaç. Arkadaşlar beni banlamaya çalışıyor. Hemen kasayı patlatmam gerek. Hemen kasayı patlatıp çıkayım. Hemen kasayı patlatacak. Kasa patlatacak. Patlatacak. Patlat. Patlat. Çık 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 çık. Al parayı, al şu parayı, al şu parayı. Kaç. Kaç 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 kaç. Beni banlayacak yoksa kaç. Arkadaşlar valla evden kasalarını patlatıyorum. Bu üçüncü ya da ikinci ev olabilir. Ama taklidini yapalım. Kaç. <laughs> Arkadaşlar şimdi araba çıkarayım ben acilen. Hemen araba gibi bir şey kullanalım en azından. Şimdi arabamızı kapatıp bunu çıkar. Elime bir şey takmayayım. Ya benim arabam mı var? <laughs> Neyse kaç arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi kaykaya bindim. Gidiyorum. Bir tane daha bankasını patlatıp videomuz bitecek. Zaten her şeyi tek renk yapıyoruz. Orada yukarıda bir tane ev var. Onu soracağım bu sefer. Şimdi arkadaşlar, yani bu videom çocuklara göre özel. Yani çünkü yani büyükler de çekiyor yani. Aslında kötü bir şey değil bu oyun. Normal bildiğimiz aile oyunu gibi bir şey ama <laughs> bazı kişiler bunları yapıyor. Abi oyunu kapı kilitli mi? Neden giremem? Ya diğerlerinin evi kilitli olduğunda giriyor. Ha tamam. Kaç kaç. Jack kasa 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 patlat patlat patlat. Sahibi evde patlat. Beni mi öldürecek? <laughs> Kaç. Kaç kaç, beni öldürmesin bu. Beni öldürmesin ya sonra. Kaç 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 kaç. Her insanın bombasını patlatıyorum abi, kaç. Ya kaç hemen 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 hemen. Arkadaşlar kaçtım. Hoppala. Arkadaşlar şimdi ben buraya kendime ev kuracağım. Buraya bir tane ev kurayım hemen hızlıca. Buraya bir tane ev kurayım hızlı. Hemen ev kurayım ben buraya. Bir tane rastgele bir ev alayım şöyle. Şimdi ben şu evi alacağım. Şu evi al. Benim evime girmez inşallah. Kilitli yapacağım çünkü evi. Kendi evime bak nasıl gireceğim. Girebiliyorum. Ama onlar giremez çünkü kilitledim. Bakın kilit. Ama ben girebiliyor muyum? Böyle olduğunda giremem. Bana olur. Böyle böyle yaptığımda <laughs> kendi evime de girebiliyorum arkadaşlar. Kilitlediğim için kimse gelemiyor. Arkadaşlar vallahi kendi evimi kurdum arkaya. Şu havuzda bir yapabilirsem iyi olacak ama şurayı açmak istiyorum.
Arkadaşlar şimdi kendi kasamı arayacağım. Evime kimse giremez çünkü kilitledim. Yani. Kilitlediğim için de hiç kimse giremez. Ne alaka yani? <laughs> Ama yani kilitlediğim için kimse giremez doğal olarak. Ama kendi kasamı bulacağım. Aa, bu da. Ben şimdi kendi kasamı patlasam ne olur? Alayım. <laughs> Ne? Aldım. Şimdi bu geçecek mi? Geçecek mi bu? Çık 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 çık. Geçmiyor. Ben bir evden çıkıyorsam. Dur merak ettim. Bekle. Şimdi ben bu çantadakilerin hepsini çıkaracağım. Daha bir şey, kimsenin bir şeyini patlatmayacağım. Evlerine gireceğim bir tek. Arkadaşlar bu neden geçmedi onu da anlamadım. Şimdi bunu böyle kapatınca ne oluyor yani onu da <laughs> anlamadım. Kapanmıyor bu. Ana. Açık kaldı ya kasa. Dur bekle. Açık kaldı kasa. Kasa açık kaldı. Üf, bana ne? Ben evi kapatıyorum ya. Ne? Şimdi başkaları kontrol etmek için şu adı ne? Adı ne Allah aşkına? C B R C C C C Ne? Tramping. Ama oyundaki adı sansürlenmiş. Neyse. Arkadaşlar ben şimdi burada bitireceğim. Burada nerede la? Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz.